Efendim herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Samed Güngör Lite YouTube kanalında Kingdom Rush serüveninde yeni bir bölümle karşınızdayım. Umarım hepiniz keyifli güzel zaman geçiriyorsunuzdur. Kingdom Rush'ta Campaign haritasında mücadele vermeye devam ediyoruz sevgili dostlar. Seriye beğenerek destek olmayı ihmal etmezseniz çok çok sevinirim. Ve halen Samed Güngör Lite YouTube kanalına abone değilseniz abonemiz olarak aramıza katılabilir, videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Şimdi sevgili arkadaşlar, oyunun müzik sesi bir fazla geliyor gibi. Benim sesimi bastırma lan. The Dark Tower bölümündeyiz. Hemen başlayalım efendim. O bu iki kapıdan çıkacaklar. Aşağıya doğru gelecekler. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Burada yapılacak en mantıklı hareketi ben sana söylüyorum. Burada yapılacak en mantıklı hareketi yapıp savunmamızı yapıyoruz abi. Buralardaki alanlar buralara bir şeyler spawn olabileceğini gösteriyor. Bana göre. O yüzden ne yapacağız biliyor musun? Bak.
For honor and glory!
Arkaya üç tane piyade kurdun. Tamam mı? Arkaya kurduğun bu üç piyadeyi de aynı koridora aldın hocam.
And glory!
Aynı koridor, aynı koridor. Herkes dip dibe bekledi burada. Bu üç piyadenin yanı sıra buraya geldiğinde adamlar zırhlı mırhlı olur diye bir tane büyücü tower yaptın.
Might and magic.
Sonra neler gelecek? Demon Hunt, Necromancer, Bandit falan filan. Tamam. Hemen diğer mekana Archer'ları kurdun.
Archers ready? Dodge this! Archers ready?
Buralara da Archer'ları kurdun.
Bullseye! Archers ready?
Bak şöyle yaparız. Buradaki Archer'lar full olur. Buradaki Archer'lar tüfekçiye döner. Ne yapmak mantıklı olur burada? Bunlar buradan gelip buraya doğru gelecek. Bunlar buradan gelip bu koridora gelecek. Yani en nihayetinde hepsini görecek olan bu okçular olacak. O yüzden bu okçuları tiyarladın.
Archers ready?
on beş wave sürecek diyor. Gel. Gel bakalım, bu boss round gibi bir şey galiba. Adamlar damage yemiyor. Korkuyorum. Korkuyorum dostlar. Gerçekten korkuyorum. Ama pek sıkıntı çıkacağını zannetmiyorum ya. Sen ciddi misin? Aa. Aa bak şu Necromancer hoş olmadı. Yani Necromancer hoş olmadı. Bir de burada mezar var. Mezar hiç hoş olmadı. Mezarın önüne bir It's Hammer Time yapabilir miyiz hocam? Mezarlığa doğru bir It's Hammer Time. Size zahmet.
Archers ready?
Buralardaki üniteleri de bir upgrade'leyelim. Oğlum bu ne? Bada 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 bada. Hadi bakayım. Hadi bakayım bada badayı da orada.
Sıra buradakilerde. Oğlum mezarlığı tutamıyor Hero. Koskoca Hero mezarlığı tutamıyor birader. Bu neymiş? Sal bunları, sal bunları. Buradaki okçular serbestte. Havadan gelecekler. Roketler gelmesin yeter. Roketler gelirse sıkıntı büyük çünkü. Roket gelmemeli. E oğlum. Siz demeç çıkaramayacağınız mı bunlara ya? Çıkardın demeç. Buraları bir upgrade'le. Valla Lord'u mezarın önünden çıkaramıyorum. Buradan Demon Lord Arda Demon Spawn gelecekmiş. Tamam. Sen buradan gel. Hızlı gel. Beri gel beri. Ee, piyadelerin oraya daha gidebilen olmadı. Şöyle yapalım. Sen burada bir bekle. Alev topunun cooldown'ı dolsun maksat. Ve alev topu geldiği yeri yaktığı için damage yemiş bir şekilde geldi buraya kadar. Çok iyi. You are so weak. Sen çok zayıfsın diyor. Göreceğiz bakalım kim zayıf. Göreceğiz bakalım kardeş. Birebir de kim kimin canını okuyor. Dark Knight'lar, Shadow Archer'lar. Eyvah eyvah, dur dur. Şu koridorda işimiz bitmeden diğerlerini çağırmayalım. Zira sadece okçuları kuvvetlendirdik. Diğerleri paso bazlama gibi. Özellikle piyadelerim tam bir bazlama. Yani şurada Hero'ma farm yaptırıyorum. Onun dışında başka hiçbir olayım yok. Sal burayı gelsin. Sal burayı gelsin. on beş wave hayatta kalmam gerekiyor. Ya dostlar, bu arada bu Kingdom Rush gerçekten çok keyifli bir seri oldu. Özellikle Samed Güngör Lite için. Ee, saçım çok dağınık duruyor galiba. Bilmiyorum, neyse. Ee, Samed Güngör Lite için çok çok keyifli bir seri oldu. Ya umarım bu sizin de hoşunuza gidiyordur. Yak şurayı. Yak şurayı abi. Gelenler orada da bir hasar yesin. Hiç sıkıntı yok. Neler gelecek? on altı bandit falan filan. Oo, çok kalabalık bir ordu gelecek abi. Çok kalabalık bir ordu gelecek. O yüzden ee, bu elemanlar güzel bir zarar görse iyi olur gibi. Şurada e, Mage bunlara çakmaya başlayacağı için yukarıdan yıpranacaklar bol bol. Mage'i mi upgrade'lesek? Şunları bir sal önden getir. Getir getir. Getir, olur olur, yeriz yeriz. Getir. Getir. Ee, şimdi yapacağımız işlem şu. Bu, bu, bu. Bu üçü.
Orada bize bir şeyler bir dokundurdu gene ama. Bu üçü her iki koridoru da gördüğü için bu üçü şart. Abi ee, biraz oraya fazla adam gidiyor gibi. Şu adamları kesin, bunların hepsini de bir yüz onluk tiyarlayayım. Sonra bir de mage'e artı basalım. Um, Hero sen burada kal.
Can't touch this.
Şöyle e, ne olur ne olmaz buraya kadar ulaşırlarsa diye piyadeleri de bir upgrade'ledim. Kanka panayır mı var orada? Ora panayır alanı galiba. Ama bizim hero burada farmlıyor da.
Pity the fool.
İşte farmladığı kadar. Mutlaka Mage Tower'ı upgrade'leyeceğim bu arada. Mage Tower upgrade'i gerekli gibi. Zira buradaki her şeyi o karşılıyor. Sal yukarıyı. Upgrade'le Mage Tower'ı. E biliyorum buradan adam geleceğini. O yüzden buralar kapalı. O yüzden buralar kapalı biraderim. Yani en son askeri birliği o yüzden geriye koydum. Lord burada güzel level alıyor ya. Lord burada güzel level alıyor. Ellemeyelim, farmlasın. Şu koridorda e, ikili duble damage almalarını sağlayalım. E, şurayı yakalım. Güzel, beni sinirlendirmeyi başardın gibi bir şey dedi galiba. Oo, Rocket Rider'lar içimizden geçer ama ya. Bak Rocket Rider'lardan önce mutlaka şurayı durdurmalıyız. O Rocket Rider'ları göstermesi kötü oldu. Rocket Rider'lar geçer yani içimizden, gerçekten geçer. Çünkü onlar damage yediklerinde hızlanıyorlar. Ve onları yavaşlatacak bir şey de yok. E bunların gelmesi kötü oldu ama. Bu adamlar kime odaklanacak? Rocket Rider'a mı odaklanacak? Goblinlere mi odaklanacak? Abi eyvahlar olsun diyorum. Eyvahlar olsun diyorum sadece. Ama Rocket Rider'lar geçemedi galiba. Piyadeler şunları bir oyalasın. Yine var ya, yine yine bizim Magic Tower abi. Yine günü kurtaran bizim Magic Tower. O yüzden ne olacak? Bu Magic Tower'a bir tane ee, şey vereceğiz. Elemental vereceğiz. Buraları tutacak. Tam yukarılardan adam geliyor. Warg ve Necromancer gelecek diyor. Buradan ne geliyor? Warg ve üç Necromancer. Ha? Abi af buyur. Warg artı üç Necromancer ayıp değil mi? Bence eğer bir ayıp kategorisi varsa bu kesinlikle o kategoriye giriyor. Bence bu ayıp. Bir şeye ayıp diyeceksek bence bu o.
Tam Necromancer çıktı onlarla beraber. Şöyle yanma hasarı da yesin buralardan geçerken. Bir koridoru halledelim. Ötekinin de bir şekilde icabına bakarız. Bizim Lord da maşallah ya var ya. Tek başına mezarlığı domine etti herif.
Born to be wild.
Vallahi helal. Tek başına mezarlığı domine etti. Şuraya bir şey lazım. Arkası bir çıkarsa ayvayı yedik abi. Ee, evet Necromancer'lar falan geliyor buraya doğru.
It's hammer time!
Lord ne yapacak ki buraya? Abi keşke Necromancer'lara sıksalar. Bizim adamlar yok ederek geçiyor orayı. Eyvah, kapının önünde büyük bir fight bizi bekliyor gibi.
Out of my way!
Dayı gel. Gel gel, Necromancer'ı tut, Necromancer'ı.
Freedom!
Abi Freedom da Necromancer'ı tut. Necromancer'lara dal. Tamam, aşağıyı bir şekilde hallederiz. Sen şu Necromancer'ları hallet.
I pity the fool!
Abi şükür bu arada ya. Giant Spider'lar falan geliyor.
It's hammer time!
Aa, ne oluyor? Neden böyle bir kara büyü yapılıyor? Neden böyle bir terbiyesizlik var? Golem ee, bebelerle beraber dursun. Bebelere balon. Aa. Aa. Şöyle uzaklaştırıp oynayalım. Adam kilitliyor bizi kral. Şşt, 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 şşt. Hop dedik, hop dedik. You are so weak. Ben soracağım sana weak'i. Eve dön, eve. Eve kaç. Şuraya. Bütün koridorlar burada birleşiyor çünkü burası bir yansın.
I see
Kardeş bir dur. Hop dedik. Dark Slave, Dark Knight, Shadow Archer geliyor.
Born to be wild.
Hayır, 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 hayır. Oraları unut, oraları unut. Oralara demek çıkaramazsın. Diğerlerini özellikle çağırmak istemiyorum şu an.
For the king!
Askerleri de bir geliştireceğim. Sal, sal diğer çocukları.
Çok terbiyesizsin, çok terbiyesizsin.
Have at thee!
Tamam. Alttaki kuleler falan en azından bir parça kendine geldi. Oo, hayır, hayır ve hayır. Teşekkürler, teşekkürler. Yani adamın böyle kulelerime hükmetmesi hiç e, istemediğim bir şey. Gerçekten canımı sıktı. Ya kulelerime bu denli abanması. Tamam. E, ama okçu kulelerimden birini deldi. Ve sürekli yani adam spamlemesi çok kötü ya. Sürekli adam spamlemesi cidden çok kötü.
Like a whisper, I see dead people.
Abi o kadar okçu. Ya düzenli ve sık aralıklarla beni yıpratmaya çalışıp durma. Ee, tamam, sadece alt koridor ilgileniyor. Yukarıdan adamlar gelsin diyecektim ki. Kanka dört tane birden çok ayıp değil mi ya? Ki adam kitledi yani.
Born to be wild.
Ki adam kitledi. İyi ama çok kitleyemedi. Ne yaparız?
Born to be wild.
Bak buradan bir kök saldırırız.
Born to be wild.
Adamları stunlar, tamam mı? Base'in etrafına bir büyücü koyarız. Saldırdığımız kökler adamları stunlar.
Born to be wild.
Hangi birine yetişeyim kanka? Hangi birine yetişeyim yani? Sen büyük bir terbiyesizsin ya.
I see dead people.
Sen büyük bir terbiyesizsin. Burayı da şey yapacağız bu arada. Eben, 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 eben ve eben. Evet. Evet.
Born to be wild.
Tamam, şu ikisi burada stun atarsa güzel olur. Kesinlikle Goblin Kulesi'ni tut. Bunu tut. Evet, bir tanesi yamuldu orada.
Born to be wild.
Alttaki kuleleri tutmayı oynayacağım yani. Şu yukarıdakiler şey olabilir. Şu en alttaki hat e, kesinlikle sıkıntı çıkmamalı. Piyade kulesini de salabiliriz. Sonuçta herhalde piyadeleri kitleyemez diye tahmin ediyorum. Ya da piyadeleri kitlemesi nasıl bir şey onu bilmiyorum abi.
Born to be wild.
Hey. Kazara adamları çağırdık, iyi mi? Ne olacak abi şimdi?
I see dead, dead people.
Ama yani bu oyun gerçekten şu an beni zorluyor. Ben hangi birine nasıl sahip çıkayım ya bu kadar kulenin? Biraz daha önüne atsaydın keşke. Biraz daha önüne atsaydım keşke. Piyadeleri zapt etsin. O kadar önemli değil piyadeler. Burada elemental var. Her şey var yani.
I I see dead.
Piyadeler o kadar sıkıntı değil. Şuradakiler de şey yapsın. Bak buradakiler hem stunlıyor hem damage çıkarıyor. Şunu kır, şunu kır. Bunu kır. Alttakiler kalabilir.
I see dead people.
Tamam. Piyadeleri de ben ne olur ne olmaz şeye mi çevirsem acaba ya? Kanka. Kanka eşeğin örekesi kanka. Tamam, sıkıntı yok. Koyuna çevirmesini de fullledim. Yolla adamları. Şu ikisini kesinlikle kurtarıyorum. Bunu kurtarıyorum. Yok abi, herif kulelerin yarısını zapt ediyor ya. Şu üçünü ayakta tutmaya çalışacağım sadece. Başka türlüsü sıkıntı. Ne olur ne olmaz buralara bir paladinler gelsin. Ama artık yukarısı falan şey olursa yapacak bir şey yok. Yukarısı elden giderse yapacak hiçbir şey yok. Buradan yürürken yanmaya devam etsinler. Biz full'ü çekeriz bu arada ya. Biz full alırız gibime geliyor burada.
Born, born, born to be wild.
Bak şu dörtlüye dikkat edeceğiz sadece. Geri kalanları sıkıntı değil. Ki bu e, bitiş öncesi son el. Tamam. Geri kalanları kilitlenebilir, ne yapayım? Hepsini tutamam.
I see dead people.
Zehir dağıt.
Bunu tut, bunu tut. Yukarıya yapacak hiçbir şey yok. Her birine ayı gibi basamam kardeş.
Dead people.
Her tuşa ayı gibi basamam. Benim de iki elim iki kolum var. Sapır saçma iş yapma. Maksimum sinir. Maksimum öfke. Gel. Tamam bak bizim burası nasıl olsa korunaklı, güvenli. Şurayı sağ tutmaya eben, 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 eben. Yani annene selam. Annene selam kanka. Biraz abartıyorsun yani. Biraz bokunu çıkarıyorsun. Anneye çok çok selam hocam.
Wild, wild.
Yan. Tamam, benim koruyacağım belli. Şu beş kule. Benim koruyacağım şu beşi. Geri kalanlarına dönersem ana çarları kaybederim.
I see dead, dead people.
Bak burası zehir de vuruyor. Bu koridordan ileri geçemezler. Çabuk. Tamam, geri kalanları gitse de olur.
I see dead people.
Çok sinir bozucu bu arada ya. Aşağı yukarı her şeyi alıyor böyle var ya. Al geri kalanlarını. Aşağı yukarı her şeyi alıyor abi. Gerçekten çok sinir bozucu. Bak büyücü tower'larını ben çok sevdim bu arada.
Born, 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 wild, wild.
Şimdi artık şu altılıyı koruyacağız. Tabi altısını da aynı anda atarsa koruyamayız da ne yapalım. Bunların stunlaması falan çok epik bu arada ya. Kanka çok iyisin bu arada. Tam de, e, şey dedim. Altısını birden alırsa yapacak bir şey yok dedim. Gerçekten altısını birden aldı. Yani e, sen gördüğüm en sinir bozucu insanlardan birisin şu an. İndirme oğlum beni aşağı dedi. Aşağı iniyor galiba şu an.
Bu da bir Necromancer değil mi? Abi kendisi altı ila altı yüz altmış altı ila dokuz yüz doksan dokuz arası vuruyor. Sıkıntı. O yanına yaklaşanları yiyor. Yanına yaklaşanları yiyor abi. Yanına yaklaşanları yediği için bizim bu adamın yanına yaklaşmamamız gerekiyor. Beyler lütfen Necromancer'a sıkar mısınız? Teşekkürler. Vay ağzına tükürdüğümün vay. Ben onun kafaya bir alev topu sallayacağım ben onun kafaya. Ben onun kafaya bir alev topu sallayacağım, bekle. Geliyor olan alev topun. Yan orada bir güzel. Tamam, alev topu için aşağıdakileri kaybettik diyecektim. Hiçbir şeyi kaybetmedik. Her şey gayet yolunda gidiyor. Her şey gayet yolunda gidiyor. Çok geçmeden yok olacak kendisi. He eben kanka. He eben yani gerçekten. Herif bir de İblis Lord'una dönüştü. Hocam bu bizim hero'yu da tekler. Şuradaki devleri de tekler. Tipe bakar mısın? Stun yemiyor değil mi bu? Tam ölecek ölecek. En olmadı burada mage vuracak zaten. Ölecek. Oy, neymişsin sen Veznan ya? Sen neymişsin Veznan ya? Aa, campaign'i normal seviyede tamamladık. Sanırım bu serinin finaliydi. Vay. Başardık. Kazandık. Majesteleri Veznan artık yok. Parti zamanı. Ee, General senin seni e, Linerya'nın koruyucusu ilan ediyorum. Aa. Teşekkürler. Bitti mi oyun şimdi? Aa, sonsuz oynanış modu açıldı herhalde. Bu arada üç yıldızla bitirdik. Yıldız alamadığımız bir tek iki el var. Aa yo, farklı bir campaign daha var.
Ya da ee, bizim daha önce oynamadığımız farklı farklı yerler açıldı. Bunlar neler? Diğer krallıklar mı? Bilmiyorum ama her halükarda oynadığım oyundan acayip keyif aldım. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır kıymetli arkadaşlar. YouTube'dan izleyen herkese teşekkürler. Sonraki mobil oyun videolarında görüşmek üzere. Bay bay.